Sevgili Kader, görelim bizim e, Brüksel temsilcimiz. Çok çalışkan, çok sevdiğimiz kardeşimiz. Merhaba Kader.
Gül Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok iyiyim. Valla böyle de olsa görüşmüş olduk. İnşallah en kısa zamanda yüz yüze de buluşalım.
Evet Kader Hanım, on on bir Aralık geldi çattı, zirve başladı, liderler zirvesi.
İnşallah.
Daha önce Dışişleri Bakanları toplantısı oldu. Şu an son durum ne? Bir taslak dolaşıyor ortalıkta. Bu taslak doğru mu? Nasıl bir karar çıkacak Türkiye ile ilgili?
Yani aslına bakarsanız e, tam da beklediğimiz gibi daha önceki bağlandığımda e, yayında konuştuğumuz şekilde ilerliyor şu anda her şey. E, ne demiştik? Hatırlatmak gerekirse Dışişleri Bakanları da zaten o noktada bir e, fikir birliğine varmışlardı. Daha doğrusu hiçbir fikir birliğine varamamışlardı. E, Türkiye'ye yumuş, yumuşak yaptırımlar uygulamak ya da bu süreci birazcık ötelemek e, noktasında. E, şu anda liderler arasındaki müzakereler de o yönde gelişiyor. Bu arada bir gelişme oldu. E, örneğin Avrupa Parlamentosu'ndan elli üç tane milletvekili, e, Yunan milletvekilleri ve Alman milletvekilleri bir ortak mektup yazdılar Merkel'e ve e, savunma sanayiyle ilgili bir takım e, anlaşmaların iptal edilmesini istediler. Özellikle denizaltılarla ilgili. E, bu anlaşmaların iptal edilmesini, bunların Doğu Akdeniz'de de kullanılabileceğini, e, kendi güvenliklerini tehdit ettiğini söylediler. Bu önemli bir gelişme olarak kayda geçti. Çünkü Avrupa Parlamentosu, daha önce de bahsetmiştim, daha sert yaptırımlar istiyordu Türkiye'ye yönelik ama liderler o noktada değildi. Şimdi doğrudan bu bloğun başındaki Merkel'e yönelik bir mektup yazıldı. Ama zirve hala sürüyor. Tabii benim eğer şeyimi soruyorsanız, beklentimi soruyorsanız ben buradan ya yumuşak yaptırımlar çıkacağını düşünüyorum ya da Mart ayına bir erteleme olacağını düşünüyorum.
Aytuğ Erkin.
Ee, şimdi Kader Hanım, şöyle yorumlar yapılıyor. Avrupa Birliği Ocak ayını bekliyor. Biden'ın e, yönetimi alması ve ondan sonra esas olarak adımlarını atması gibi e, haberler Avrupa basınında, Amerikan basınında çıkmıştı. E, bununla ilgili sizin değerlendirmeniz nedir?
Evet, böyle bir e, gündem de var. Bu Brüksel'de de konuşulan bir konu. Çünkü e, şunu hatırlamak gerekiyor. Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilmesiyle sadece Amerika bir travma yaşamadı aslında. Bütün dünyada ve özellikle de Amerika'nın en önemli müttefiki, bütün transatlantik ilişkilerin göbeği, merkezi Avrupa'da bu travmayı yaşamış oldu. Şimdi Biden'ın seçilmesiyle bu sadece Türkiye dosyasına da aslında özgü bir şey değil.
Biden'la tekrardan Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki transatlantik ittifakı güçlendirme yönünde bir tavır var. Bu tabii ki Türkiye dosyasına da yansıyor. Ee, orada şöyle bir tartışma var. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde işler biraz netleşsin. Ondan sonra biz de Türkiye ile ilgili nasıl bir politika izleyeceğiz? Yumuşak yaptırımlar mı, sert yaptırımlar mı? Bunu Amerika Birleşik Devletleri ile beraber koordineli halde yapalım istiyorlar.
Peki, şimdi e, anladığımız kadarıyla e, Türkiye'yi şu an için çok etkileyecek, çok sarsacak bir yaptırım kararı ihtimali çok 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 düşük değil mi Avrupa Birliği'nden şu anda gelme ihtimali?
Evet, yani sert bir yaptırım gelme ihtimali düşük.
Hı.
Ee, ama sektörel yaptırımlar olabilir, hedeflenmiş yaptırımlar olabilir. İşte daha önce yapıldığı gibi yine Türk Petrolleri Anonim Şirketi'ne mesela onun iki yöneticisine yaptırım kararı alınmıştı. Buna benzer yaptırımlar olabilir. Ama Yunanistan ne istiyor? Ee, Güney Kıbrıs ne istiyor diye bakarsanız onlar e, savunma sanayinde yaptırımlar istiyorlar, gümrük birliği, e, gümrük birliğinin askıya alınmasını istiyorlar, A B üyelik sürecinin askıya alınmasını istiyorlar.
Hı hı.
Şu anda Avrupa Birliği'nde bu yönde bir hava yok. Ama unutmayalım, iki bin yirmi bir farklı olacak. iki bin yirmi birde dünyada da dengeler değişecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde yönetim değişecek. Avrupa Birliği buradan bir özgüven kazanacak. Ee, aynı zamanda da Avrupa Birliği'nde Merkel'in, Almanya'nın A B dönem başkanlığı bitmiş olacak ve Merkel de görevden ayrılmaya hazırlanıyor olacak. Dolayısıyla Türkiye'yi iki bin yirmi birde çok daha farklı bir Avrupa, çok daha farklı bir Amerika bekliyor. Biraz önce e, Gülay Yedekçi'nin de gayet güzel özetlediği gibi Türkiye o kadar berbat bir dış politika uyguladı ve o kadar büyük kayıplara uğradı ki e, dolayısıyla bu alanda şu anda çok e, boşta görünüyor ve bu kadar yıllık kazanımın A B üyelik süreci, Batı'ya entegre olması süreci, bütün bunların sonucunda Türkiye'nin kendisine yaptırım uygulanacak ülke konumuna gelmesi gerçekten içler acısı bir durum. Bu da e, gerçekten içinde bulunduğumuz durumun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor her alanda.
Peki bir sonraki dönem başkanı belli mi Kader Hanım?
Evet, belli. Portekiz olacak. Portekiz de yine A B, e, Avrupa Birliği içerisinde ılımlı ülkelerden biri. Türkiye'ye daha sıcak yaklaşan ülkelerden bir tanesi. Ama Merkel gibi bir angajmanı da yok. Bunu da unutmamak gerek.
Peki. Evet, Kader Sevinç'e çok teşekkür ediyoruz. Sorusu olan var mı konuklarımızdan?
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, on on bir Aralık e, zirvesinde e, Kader Sevinç daha önce de bizimle birlikte olmuştu. E, Kader Hanım, bu bağlantımızda yalnız arkanızda daha önce gördüm mü? Ben görmedim o tabloyu galiba. E, daha önce oradan mı bağlanıyordunuz siz?
Yok, o tab- Evet, evet, hep bu tablo oluyor.
Bu var mıydı?
Ee, bu tablo benim tablom.
Bugün benim daha bir dikkatimi çekti.
<laughs> Teşekkürler. Bu tablo benim tablom. Ee, adı da e, tam aslında şu an programda konuştuğumuz konulara uygun. iki bin on altıda yaptığım bir resim bu. Ee, iki bin on altı biliyorsunuz çok e, dramatik bir yıl. Bizim için çok dramatik bir yıl. Darbe girişiminin olduğu yıl. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın seçildiği, dünya dengelerinin çok değiştiği bir yıl. Brexit'in olduğu yıl. Ee, Brüksel'de bombalı saldırıların olduğu yıl. Dolayısıyla çok dramatik de bir yıldı. O yıl yapmıştım. Adı da yirmi birinci yüzyılda bir demokratın kalbinin otoportresi. Göreceğiniz gibi çok da e, parlak değil bir demokratın kalbinin otoportresinin hali yirmi birinci yüzyılda.
Kanıyor gibi, evet.
Peki. Kader Sevinç, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Karadağ.
Evet Sayın